Bursa Teknik Üniversitesi Satürn Takımı Q R raporu titreşim testi. Şimdi sistemi açıyoruz. Sistem açıldı ve kamera görüntüsüyle telemetri verileri gelmeye başladı. Şimdi titreşim testine başlıyoruz. Bir dakika boyunca titreşim testini uyguladık. Ee, çok hızlı döndüğünden canlı kamera görüntüsü gitti. Fakat durduğu zaman geri geldi. Şimdi ayrılmayı gerçekleştirerek hasar tespitini yapacağız. Ayrılma gerçekleşti. Şimdi hasar, hasar olup olmadığını kontrol edeceğiz. Model uyduda hiçbir hasar oluşmamıştır. Testimiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir.